Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Instagram'da bugünlerde çok fenomen olan bir domatesli makarna tarifi paylaşıyorum. Öncelikle domateslerimi, çeri domateslerimi ve peynirimi kabıma aldım. Ve şöyle sıvı yağ ilave ediyorum. Ve baharatları tuz, e, karabiber, pul biber, e, pul, toz kırmızı biber ilave ediyorum. Pardon, cümlemi kuramadım. Şöyle karıştırıyoruz. Ve önceden ısınmış yüz seksen derece fırında domateslerimizi közlenmesi için fırına bırakıyoruz. Domateslerimiz fırında közlenirken biz de makarnamızı haşlayalım. Makarnayı aldım. Tencereme ilave ettim ve suyunu ilave ediyorum, sıcak suyunu. Ve tuzu ilave ediyorum şöyle. Ve makarnamızı haşlanması için ocağa alıyorum. Domatesleri yarım saat yüz seksen derecede közledim. Ve şöyle eziyoruz. Tamamen peynir, domatesleri eziyoruz. Fırın kabımı yakıyor şu an. Yeni çıktı fırından. Makarnamı haşladım arkadaşlar. Makarnaya e, üzerine gelecek kadar su ilave edersek süzmemize gerek kalmayacak. Ben makarnamı hiç süzmedim. Şu şekilde haşlandı. Ve şimdi e, kabım çok sıcak. Tekrar daha şöyle kenara alayım kabımı. Ve süz makarnalarımı e, domatesli, peynirli harcımın içine alıyorum. Domates ve makarnanın miktarı size bağlı. Ben iki yüz elli gram makarna, iki yüz elli gram peynir, yarım kilo domatesten bu tarifi denedim. Şöyle karıştırayım. Bir kepçe alayım.
İsteğe bağlı maydanoz da ilave edebilirsiniz. Evet, domates soslu makarnamız hazır. Tadını ben de merak ediyorum.